Seçtiniz. Merak ediyoruz. Bu hafta hangi konu işleyeceğiz?
Evet, bu hafta alışverişe gidiyoruz.
Süper. En çok sevdiğim şey biliyorsunuz.
Bu bir market alışverişi. Siz sever misiniz?
Hiç fark etmez. Bayılırım. <laughs> Bayılırım. Bayılırım.
Evet.
Özellikle oraya onların arasında dolaşmak, promosyon ürünlerinden almak en çok sevdiğim şeydir.
Zaten şimdi bugün de onu işleyeceğiz. Tabii şimdi artık alışveriş yapmak böyle bir aile eğlencesi gibi oldu.
Kesinlikle.
Çocuklar, işte büyükler hep beraber alışverişe gidiyorlar. Tabii kasaya geldikleri zaman da ne kadar ne kadar ödeyecekleri konusunda sıkıntılar yaşıyorlar ve onu kredi kartıyla ödüyorlar tabii.
O tabloyu sevmiyorum. Evet.
Artık bu kredi kartları Allah'tan mı geliyor <laughs> yoksa bunu firmalar bize daha çok mal satabilmek için böyle bir kurgu mu yapıyorlar?
İyi ki de var. <laughs>
Tabii orası belli değil.
Evet, alışveriş dediniz, promosyon ürünlerinden bahsedeceğiz anladığımız kadarıyla. Firmalar bu anlamda gerçekten çok çeşitli promosyonlarla çeşitli ürünleri satın almamız için adeta o kadar böyle cazip kılıyorlar ki yani gidip de almamak mümkün değil.
Evet. Şimdi tabii bunu daha önceki programlarımızda işlemiştik. Bizim insani olarak bir takım zaaflarımız var. İşte 15 lira dediğiniz zaman bana pahalı geliyor ama 14.99 deyince ben 14 liraymış gibi algılıyorum ve gidip alıyorum.
Evet.
İşte buna benzer biçimde mesela işte meyve ve sebzelerin olduğu yerlerde farklı ışıklar kullanıyorlar. Onlar canlı ve taze gözüküyor. İşte ya da çok satılması istenilen ürünler işte 1.50, 1.60'lık göz hizasına konuluyor. Ve biz de gidip hakikaten onları alıyoruz. Şimdi bunlar bir takım bilimsel gerçekler. Ama bizim burada yapacağımız yorumda eleştireceğimiz nokta şu. Firmalar bu bilimsel bilgileri niçin kullanıyorlar? Bize mal satmak için. Bizim zaaflarımızı
Öyle güzel kullanıyorlar ki.
bizim aleyhimize kullanmaya biz ne isim veriyoruz biliyorsunuz.
<laughs>
Bu bir insanlık ayıbı, hatta bir suç.
Kesinlikle.
Şimdi öyle oluyor ki yani onlar bize mal satacaklar. Bunu satmak için bizi belli yerlerde belli kanallara itiyorlar. İşte yani bilmiyorum nasıl söyleyeyim. Hani affedersiniz, eşeklerin önüne havuç asarlar ki o havucu yiyeceğim diye gider. Şimdi bize bir sürü havuçlar gösteriyorlar. Bu havuç
Biz de onların peşinden güzel güzel tıpış tıpış gidiyoruz. <laughs>
ama burada da bilim uyguluyorlar. Yani bu bilim insani zaafları kullanma bilimi. Marketlerde dolaştık ve bu etiketlerle ilgili bazı çekimler yaptık. İsterseniz şimdi onları inceleyelim ve onların üzerinde konuşmamıza devam edelim.
Evet, çok keyifli görüntüler onlar. Hep birlikte izleyelim. Döndüğümüzde yine stüdyoda yorumlarımızı yapalım.
Evet, şimdi burada bir küp şeker fiyatı görüyoruz.
Evet.
İşte burada ikili alımlarda ikinci tek ürün fiyatı diyor. İkincisi %50 indirimli diyor. Mesela başka bir ürüne göz atalım.
Diğer bir ürüne geçelim.
Mesela tuvalet kağıdı 24'lü. İşte burada da belli bir mantık var. Şimdi
Şimdi buna bakınca ben de mesela alışveriş yapıyorum. Şimdi hiçbir şey algılamıyorum mesela. Bakıyorum ikili alımlarda ikincisi 5.63. Tek ürün fiyatı bu. Yan tarafta ikincisi indirimli %50. Yani 3 bilinmeyenli denklem.
dikkat edin. Vallahi bravo.
Çözebilirseniz.
Kasaya ne ödeyeceğimizi bilemiyoruz.
<laughs> Yani.
Şimdi peki bir ürüne daha bakalım.
Mesela burada bir çay.
Evet. Şimdi peki bir dakika, benim burada bir önerim var.
Buyurun.
Diyorum ki şimdi biz bunun kaç para olduğunu, kasada ne kadar ödeyeceğimizi kestiremiyoruz.
Şimdi bana soruyorsanız bunu,
Bence diyorum bir hesap makinesi alalım.
yani zaten çıkamayacağım işin içinden.
Yani arkadaşlardan bir hesap makinesi isteyelim.
Gerçekten 3 bilinmeyenli denklem. Hemen alalım. Arkadaşlar bir hesap makinesi. Yani markete gitmiyoruz, resmen matematik dersine gidiyoruz. Bu kadar mı eziyet?
Peki şimdi ben size bir şey soracağım. Bu ikili alımlarda ikincisi ne demek? Yani alışveriş iki kişi çıkmaktan mı bahsediyorlar? Nedir? Ben anlamadım. İkili alım diyor. Yani
Yani ikili de çıksak, üçlü de çıksak kasaya geldiğimde ben ne ödeyeceğim onu anlayamadım ben.
vallahi bilemiyoruz. Peki şimdi bir hesaplayın bakalım.
<laughs> Tamam.
Şimdi ikili alımlarda ikincisi 3.48 ise şimdi iki tane alıyoruz.
O zaman 3.48 çarpı 3.48 mi diyeceğim?
Ne yapmamız lazım? 3.48 çarpı 2.
2.
Bir çarpalım bakalım.
Ciddi ciddi.
Ama böyle yani.
<laughs> 3.48 diyorum. Eşittir. Kaç yaptı? 6 lira 96 kuruş mu?
Allah Allah Allah. Evet.
Evet, tamam.
Yani şimdi iki tane alırsak 6.96 da tek alırsak 6.95 mi?
Aydın Bey, ben bu işin içinden çıkamadım.
Verin bir de ben hesaplayayım şunu ya.
<laughs> Kafam iyice karıştı.
Allah Allah. Peki.
Tek ürün almadım. Çift ürün aldım. Tek üründe 6.95.
Vallahi
Bence siz bir hesaplayın. Doğru olanını.
hayır, ben de hesaplayacağım ama şimdi şu geldi aklıma. Şimdi siz üniversite mezunusunuz, ben de üniversite mezunuyum.
Evet.
Şimdi biz bunu anlayamıyoruz. Elimizde hesap makinesi var, yine çözemiyoruz. Peki düşünün ki buraya emekli Akif amca ya da yaşlı Ayşe teyze gitti. Bunlar ne yapacaklar markette?
Çantalarına hesap makinesi taşıyacaklar. Kasaya geldikleri zaman da hesaplayacaklar o zaman. Demek ki tek tek ürünleri. <laughs> Bu hale mi geldik yani? Alt tarafı bir market alışverişi.
Ama hayır, hesap makinesiyle de çıkamıyoruz. İşin mantığını çözemedik çünkü. Yani burada çünkü şu düzenleme insan beyninin normal düşünme sürecine ve prosedürüne ters.
Şu an bile beni karma karışık yaptı.
İşte peki bir sorun bakalım niye bu böyle?
Kaldım böyle.
Bunu yapan arkadaşlar böyle.
Yani buradaki amaç ne? Evet, gerçekten ürünü satmak mı? Ürünün burada indirime girdiğini belli etmek mi? Tek ürün değil de çift ürün almak mı? Yani bu sorular devam eder de eder.
Peki şimdi ben size bir soru daha soracağım. Şimdi şu etikete bakıyoruz.
Evet.
Şimdi burada sizin dikkatiniz ilk olarak ne çekiyor?
Orada büyük puntolarla yazan işte ikili alımlarda ikincisi kısmı dikkatimi çekiyor değil mi? Aslında 3,48 diyor.
Yani fiyat nedir orada? Niye dikkatinizi çekti?
İlk dikkatimi çeken o. Çünkü büyük, evet.
Çünkü büyük yazılmış. Peki bu etikette büyük yazılan tek şey ne? Ucuz fiyat.
Ucuz fiyatı. Yine bir yanıltmaca, aldatmaca sizin dediğiniz gibi.
Şimdi bakın, tabii taktik çok basit.
Yine başa döndük.
Şimdi bizim beynimizin nasıl işlediğini tabii Amerika'da falan bunlar bilim hesap ediyorlar. Yani insan beyninin, şimdi daha sonra bunun doğrusu ne olabileceği konusunda bir şeyimiz var, teklifimiz var. Şimdi insan beyninin nasıl çalıştığını biliyorlar. Ama amaç işte biz hep ona karşı çıkıyoruz. Bizi aldatmak, kandırmak ve manipüle etmek, yani yönlendirmek. Onun için insan beyninin normal çalışma düzenine ters bir uygulama yapıyorlar. Şimdi bu etiketi görünce biz ne oluyoruz? Düşüncemiz bloke oluyor. Çünkü bizim normal, insani, mantıklı düşünce sürecimiz bunun sonucunu çözemiyor işte. Buyurun, hesap makinesi de yapamıyor.
Aynen öyle.
Ve biz bloke oluyoruz. Şimdi bloke olduktan sonra onların eline geçmiş oluyoruz. Şimdi bizi bloke ettikten sonra zaaflarımızı kullanarak bizi istedikleri yöne yönlendiriyor. Nedir zaaf? Bir bakıyorsun A 3.48
Aslında değil.
değil. Biz şimdi bloke olduk burada ve onların yönüne doğru gidiyoruz. Ben diyorum ki o zaman ben bunu alayım 3.48.
Evet, ben de aynı mantıkla hareket ederim.
Peki kasada çıkınca ne ödeyeceğiz? Belli değil.
Belli değil.
İşte burada kötü niyet var. Bizim yaptığımız yorumlar hep buna. Yani diyeceksiniz ki bunun sonucunda ne olacak? Şimdi bizi düşünüyor gibi gözüküyor. İndirimli ürün satıyor ya. Aslında bizi düşünmüyor. Tam tersine, hayır tam tersine ağır bir şey var.
Aslında hata evet burada.
Bizim insanlık onurumuza hakaret var burada. Yani bizi aptal yerine koyma var.
Estağfurullah.
Ama öyle hakaret etme var.
Ben de hep şey diye düşünüyorum.
Bakın kandırma var, aldatma var.
Ne kadar güzel işte firma sahipleri güzelce bize promosyonlar yapmışlar. Vatandaşlar gelsin güzelce indirimli indirimli faydalansın. Sepetlerini doldursun, güzel güzel paralarını ödesin gitsin. Ben hep bu mantıkla düşünüyorum. Ay ne kadar güzel. Çünkü markete ilk girdiğim zaman dikkatimi çeken şeyler koca koca puntolarla yazılmış promosyon ürünleri.
Bravo.
İşte ben de aynı hataya düşüyorum demek.
Yani aslında doğru dürüst yazsalar ne yapacağımızı bilsek tepki göstermez. Ama şu
Bu bir aldatmaca.
aldatmacanın dik alası. Ve bu insanlara hakaret bu, biliyor musunuz? Ben böyle bir şey gördüğüm zaman kendimi aşağılanmış hissediyorum. Yani birisi beni kandırmak istiyor ya, böyle bir şey olur mu? Peki gelelim normal insani düşünce ve süreç içinde ben bu etiketi nasıl görmek istiyorum? Biz bununla ilgili bir çalışma yaptık.
Yani evet, olması gereken neyse tabii ki bunu görelim.
Şimdi onu görelim.
Olması gereken etiketi görelim.
İşte buyurun. Bir ürün 6.95.
95 TL.
İki tane alırsan 10.43.
Bir tanesinin kampanyalı fiyatı.
Kasaya bunu ödüyorsun.
Evet.
Ha, yardımcı bilgi veriyoruz. Diyoruz ki bir tanesinin kampanyalı fiyatı 5.22. Şimdi bakın burada işte bizim beynimiz böyle çalışıyor değil mi? Arkadaş kaç para ya bunun fiyatı? 6 lira 95 kuruş tek alırsan.
Aynen öyle.
Kasaya ne vereceğim? 10 lira 43. Peki benim ne avantajım var?
Kampanyalı almak istiyorsam
Diyoruz ki bir tanesinin fiyatı 5.22. Ben şunu görüyorum. Diyorum ki ya ben bunu tek alırsam 6.95 yerine iki tane alırsam 5.22 ödeyeceğim.
ödeyeceğim rakam 10. Evet.
Ha, benim beynim burada 6.95 5.22. Ha, avantajlıymış. Kasaya ödeyeceğim para da bu. Ben bunu alayım. Bu bu kadar basitken bunu niye yapmıyorlar?
Ne kadar basit bir mantık aslında, değil mi? Neden bu kadar zorlaştırıyorlar peki? Yani amaç ne burada?
Evet, amaç tabii çok basit. Dedik ya bizi bloke edip daha çok mal almaya sevk etmek istiyorlar.
O zaman bizi düşündüklerinden değil.
İşte bizi düşünseler böyle yaparlardı.
<laughs>
Mesela geçen bir arkadaşım bir şey söyledi. Çok enteresan. Bir başka denklem. Diyor ki ben 3 tane almak istiyorum. Ne yapacağız diyor.
Ya. O zaman ne yapacak gerçekten?
O zaman ne yapacak? İki tanesini işte tanesi 5.22'den alacak. Üçüncüyü 6.95'ten. Bu sefer ne diyor? Ya bunu böyle almayayım. 4 tane alayım diyor. Yani sizi ihtiyacınız olmayan tüketime zorlayan bir süreç var burada. Sizle, sizin iyiliğinizle hiç ilgilenen kimse yok. Vahşi bir şekilde sizi sömürmek var.
Tamamen kötü bir niyet var. Evet.
Yani bu işin mantığı bu. Mesela diğer ürünlerde de düzeltilmiş etiketleri.
Onları da görelim.
Mesela burada küp şekerde. Şimdi ürün bu kadar. İki tane alırsan buna geliyor. Bir tanesinin fiyatını 1.80. Ben diyorum ki o zaman tek alırsam 2.46, ikisini birden alırsam tanesi 1.80. Ha evet, bana avantajlı.
Direkt.
Alayım. Kasaya ne ödeyeceğimi de biliyorum. Öbür türlü muamma, gidiyorsun ne çıkarsa bahtına.
Ve çoğu zaman kasada da soruyorlar. Ben de dahil olmak üzere sorarım. Yani şimdi ben buna ne fiyat ödeyeceğim diye. Ama bu şekilde bir açıklama olmuş olsa ne ben o zor durumda kalmış olacağım, değil mi yani?
Siz o soruyu sormayacaksınız.
Tüketici olarak benim bunu sormamam gerekiyor. Direkt kasaya gidip şu şekilde ödeme yapmam lazım.
Çünkü eğer dost iseler bize, bizim işimizi kolaylaştırmak zorundalar. Bakın bizim bütün bu programlarımızın temelinde bu var. Bizim görevimiz, işte diğer insanlara bir şeyler sunanların görevi onların işini kolaylaştırmak olmalı. Yoksa onların işini zorlaştırarak, işte kafalarını karıştırarak yaptığımız zaman, yani bu bir pazarlama tekniği, bir pazarlama dehası, bir satış mucizesi değildir.
Çok basit bir mantık işte. Biz burada programımızda gösterdik. Bu kadar basit bir şey.
Ben maalesef biraz ağır söylüyorum. Bu bir insanlık ayıbıdır. Ve ben kendimi aşağılanmış hissediyorum böyle şeylerle karşılaştığımda ve tepki gösteriyorum.
İşte bu programın amacı bu. Bakın ne oluyor? Şimdi biz buna dikkat çektik. Trafik tabelasına dikkat çektik. İşte bilmem TÜYAP'taki fuara dikkat çektik. İşte tabela, dijital tabelalara dikkat çektik. Ne oluyor bunun sonucunda size söyleyeyim. Ben bunu deneyimlediğim için bu programı yapmaya başladım. Şimdi insanlara daha başka türlü olabileceğini gösterirseniz bir kere bir farkına varma süreci olur. Hani farkındalık diyoruz ya, modern bir tabir. O farkındalıkla artık şimdi siz böyle etiketi, işte böyle trafik tabelasını ya da başka türlü bir şeyi kabul etmez hale geliyorsunuz.
Aynen öyle. Çok daha dikkatli olacağım özellikle bu alışveriş konusunda.
İşte bakın bunun bir adım ilerisi nedir biliyor musunuz? Yani iddialı bir toplumsal aydınlanma budur.
Ne kadar güzel.
Yani başka türlü olabileceğini düşünmek, bunu dile getirmek ve bunu dile getirdiğim her sefer görüyorum ki mesela artık insanlar trafik tabelalarını daha değişik inceliyorlar. İşte etiketlere böyle tepki veriyorlar. Tabii daha bu programlarda işte telefon tarifeleri var, daha birçok konumuz var.
O kadar çok konu var değil mi? Farkına varamadığımız.
İşte burada farkına varacağız. Farkına vardığımız zaman bir aydınlanma sürecine gireceğiz ve bu da bizi daha kaliteli bir topluma doğru ilerletecek.
İyi ki varsınız Aydın Bey. İyi ki varsınız gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Programımızı yavaş yavaş noktalayacağız.
Peki.
Ben yine sizden güzel bir kapanış anonsu almak istiyorum.
Belki biraz sert olacak ama şöyle söyleyelim. Lütfen bizi enayi yerine koymayın. Biz her şeyin farkındayız. Aldatılmak istemiyoruz. Dost ve bize yardımcı bir satışla, bir sunumla karşımıza gelin.